Herkese selam, Minecraft Survival 6. bölümdeyiz arkadaşlar. Hava kararıyor birazdan. Bugün yolu çektim. Bakın şuraya doğru. Işıksız mışıksız ama şimdi yapabildiğimiz kadar yol yapacağız. Yani bu yol nereye gider bilmiyorum ama yürüyorum işte demiş şimdi ray. Kızıltaş'ta mı yapılıyordu ray? Şurada kızıltaş vardı. Altın lazım. Şunları çevirelim. Şu altınları eritelim. Bakalım başka altınımız var mı? Altın bloğumuz var. Altınımız var. Bu var. Başka da yok. Şimdi kral sen git buna. Bunları da çevirelim. Şimdi bizim raya ihtiyacımız var. Ray. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Ortaya bir çubuk. Bak ray oluyor. Bizim elektrikli ray yapmamız lazım. Peki bunu alsak bu normal ray mı yapıyor? Evet, normal ray yapıyor. Niye gözükmüyor bu? 16, 16. Alabildiğimiz kadar alalım. 48. Şimdi 64. Bu kadar yeter mi bilmiyorum. Bunu da yapalım. Bunların hepsini yapalım abi. Tamam. Şimdi şunları alalım baba. Bunu buraya koy. Bak ray gözükmüyormuş. Böyle yapalım. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Altın çok lazım olacak. Gerçi yeter ki bunlar ya. 36 tane de bundan yapalım. Tamam. Şimdi vagonu sonra hallederiz. Aa, vagonluk demir kalmadı ki. Hiç demirimiz yok. Hiç mi yok? Neyse onu ayarlayacağız bir şekilde. Şu an akşam oldu. Uyuyalım hemen. Şimdi şöyle yapalım. 1, 2, böyle böyle yapacağız. Şöyle olsun. Bunu da buraya gelsin. Şöyle yaptık mı? Tamam. Demek ki dönüşler bundan olacak. Bu şekilde. Ya indirmen git şuradan. Yolu çekeceğiz. Bunu nereye koyacağız ki? Yanlış yaptık. Şimdi bunu da buraya attık mı? Gerçekten çok değişik bir şey yaptık. Bu şekil. Yeter mi hiç bilmiyorum ha. Yetmezse gideceğiz madene. Eşek gibi çalışacağız. Bak yanlış koyduk. Bunları koyalım böyle. Neyse ben buraları hızlandırayım.
Şimdi buraya bir tane, buraya bir tane, bir tane, bir tane. Ulan hiç vagonumuz yok mu ya? Hiç demir yok mu bir yerde? Oo, demir varmış bir sürü. Şimdi demirleri eritelim. Bir vagonu deneyelim, giderse eğer. Ben gidip Nether'dan altın toplayacağım. Hiç hazırlık yapmadım vallahi, siz de bana kızıyorsunuzdur. Vagon. Bir tane vagon aldık. Binelim bakalım şuna. Hızlıca gidiyor mu? Böyle itsek. Evet. Anlatmaya gerek yok. Evet, şu an gidiyor. Hızlıca gidiyor. Çok güzel. Evet. Hızlıca gittik. Oo, yeter burası için bile. Bakalım ne kadar kalmış. Çok mu az mı? Köy nerede gözüküyor? Evet, köy gözüküyor ama bayağı bir lazım. Onun için ne yapacağız? Nether'a gideceğiz. Bakın burada lav var. Tamam. Üstümüzde kova da var. Aa, şey de var. Şuradaki lavları hemen obsidiyen yapalım. Alalım bunu. 2 saat kazacağız şimdi bakalım. Burayı hızlandırıyorum. Evet, 12 tane yaptık. Şimdi gidelim. Nether portalımızı yapalım. Nasıl eve geçeceğiz? Şöyle geçsek olmadı. Yemedi. Şuradan geçeriz herhalde. Hop, tamam. Nether portalımızı yapalım. Nether'a gidelim. Toplayabildiğimiz kadar altın toplayalım. Bu şekilde gidelim. Güzel yaptık lan aslında. Eski köyden daha güzel olacak burası. Şimdi Nether portalını da şuraya yapalım. Şimdi şuraya, şuraya, şuraya. Yanlış hesapladık. Bir blok daha açacağız. O kadar uzağım ki oyuna. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2, 3. Aa, biz fazla yapmışız. 2 blok yetmiyor muydu? 3, 6, 9, 12, tamam. Doğru doğru. Yanlış mı? Buradan da oluyordu yani. Neyse. Şimdi üstümüzde iyi set var. İnşallah güzel bir yere denk geliriz. Toplayabildiğimiz kadar bir toplayalım bakalım. Bismillah. Bu ne abi? Yani geldiğimiz yere bak. Burada şey de yetmiyor. Balta da yetmiyor. Kazma da yetmiyor. Kürek. Bu ne ya? Ay, onu kırarsak bile giremeyiz ya. Şöyle bir kazalım bakalım. Eksi kaçtayız? 70'teyiz. 70 yukarıda mı oluyordu bunlar? Kaz babam, kaz kaz. Kara görünmüyor. Biraz daha gidelim. Yangın var. Azıcık daha gidelim. Yok.
Aşağı mı ineceğiz? Ulan var ya, bir kere de güzel bir yer çıksa şaşarım zaten he. Burası niye böyle oldu? Aşağı mı inmemiz gerekiyor ya? 70 çok muydu? Bari altın çıksa, bizim amacımız altın bulmak. Çakıl çıktı. Buradan lav da çıkar şimdi. Blok çıktı. Kaçıncı kaça indik biz ya? Aa, oha! Yuh! Ulan yanlışlıkla kale bulduk lan. O kadar çok sevindim ki. Kale çıkması gerçekten mutlu etti beni. Arasam bulamazdım yani. Şöyle yapalım. Hani kale gelişim olmadı. Vallahi bu kadar da şey olmaz. Hani gelişim? İçine girince biz ölürüz burada ya. Vallahi ölürüz burada. Şey var direkt. Oğlum bitmiyor da. Hala kalenin içine giremedik. Dur dur. Ha, yer orası. Tamam. Yer burası kalsın. Oğlum nerede lan buranın içi? Galiba şu an üstümüzde şeyler var. Şöyle kazalım. Niye gelişim gelmedi ya? Biz şu an bir yerlere kazıyoruz ama. Biraz da şöyle gidelim. <laughs> Bak şu an dışarıdayız. Bir türlü içeriği bulamadık. Biz şu an galiba bacağını kazıyoruz bunun. Hacı. Kale yukarıda tahminimce. Evet. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Dur şimdi buradan bir saldırı yemeyelim. Tamam. Gelişimi aldık. Dur dur dur, öldürme bizi. Ölürüz valla. Şimdi. Hah, buradan aşağı iniyormuş. Şimdi aşağı inmişiz. Evet arkadaşlar, köylere sonunda altınımı, demirimi 2 saat 2-3 günde bularak <laughs> bir şekilde bularak topladım ve raylı sistemi, metrobüs hattını tamamladım. İstanbul'umuza hayırlı olsun. Şöyle bir izleyelim bakalım raylı sistemimizi. Buraları zaten biliyordunuz bu oyunda ama. Bu metrobüs hattı bakın. Öyle gidiyoruz işte. Şurası mesela suyun içinden geçiyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel bence. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada hızlandık birazcık. Gidiyoruz. Bakalım keyfimiz yerinde. <laughs> Hatta şöyle söyleyeyim. İlk gittiğim Nether'da kötü yer çıktığı için birazdan şimdi Nether şey görünecek. Kapısı görünecek ileride. Başka yerde de açtım. Orada biraz altın topladım. Şu tepede gözükmesi lazım şimdi. Gözüküyor evet, yavaştan. 1, 2, 3, evet. Orada açtım, altın topladım. Madene indim. Madende buldum. Bayağı uğraştırdı yani. Hafta sonunda yoğun geçti. Biliyorsunuz ki ben fotoğrafçıyım. Çekime gittim. Yani atamadım videoyu. Bakın metrobüs hattı. Tamam. Dışarıda kediler çok fena kavga ediyor şu anda. Duyuyorsunuz mu bilmiyorum. <laughs> Camın kenarındayım. Evet, burada köyleri abi evimize getireceğiz. Hatta bir de geri dönüş yapalım. Şöyle gidelim gidelim. Köylerimizi evimizin oraya getireceğiz. Oradan da bir demir farmı yapacağız. Sonra köylü farmı. Sonra Allah kerim. Fatih Terim diyoruz. Bu arada Galatasaraylıysan yoruma 1 yaz, Fenerbahçeliysen 2, Beşiktaşlıysan 3, Trabzonluysan 61, Samsunluysan 55, Kocaeli ise 41, başka hangi takım vardı? Göztepe'liysen 35.
Ondan sonra 30 bulduysan 16 yaz ki nereli olduğunu bileyim. Şimdi gidelim, buralara bir aydınlatma çekeriz. Bir dahaki bölümde buraya köylüleri getiririz abi. Demir farmımızı yaparız, keyfimize bakarız ve etrafı güzelleştiririz. Bayağı da bir elmas buldum. Elmas set yaparım bir dahaki bölümde şimdi. Bence bu sistem benim hoşuma gitti. Sizin gitti mi bilmiyorum. İnşallah gitmiştir. Gittiyse beğenin, yorum atın. Gitmediyse canınız sağ olsun. 1000 abone olmama az kaldı. Şu an 820 abone olduk. Koyunlara da bak. Gidelim yatalım. Bölümümüzü bitirelim. Hatta karanlıkta bitirelim. Abone olmayı